Şimdi burada bir yoğunlaşma uygulaması yapacağız. Bu yoğunlaşmada herkes gözünün önünde çevresindeki bu gözle görülemeyen canlıları yoğunlaşarak yaratıcının bize bahşettiği bu letafetleri görme imkanını sağlayacağız.
Ne kadar sürüyor bu seans?
Evet, bu seans beş dakika ile yirmi beş dakika arasında bir uygulama yapacağız. Ben reiki yapmıyorum. Ben abdest alıyorum, teyemmüm ediyorum. Bedenimdeki kötü enerjileri atıyorum. Ben judo tekvando hocasıyım. Kata çiziyorum ben. Alıyorum bu katada elimden enerjiyi alıyorum, atıyorum. Sonra buradan alıyorum tekrar bunu. Tekrar alıyorum, atıyorum. Birilerinin bu enerjiyi alıyorum mesela ve bunu veriyorum. Bunlar hepsi bütün e, bedende fizik kuralları içinde çok önemli yeri vardır. Termal kameralar enerji alanımızın arttığını gösteriyor.
Ve Profesör Maranki'nin yoğunlaşma seansı başlıyor. Önce nefes seansı.
Önümüzde Manavgat Şelalesi ve gördüğünüz gibi burada da gökyüzü ve bulutlar. Bunlar çok önemli. Şimdi herkes burnundan nefes alıyor. Nefes almayı öğreniyoruz. Önce insanımıza nefes nasıl alınır? Omurgalarınız dik olarak oturuyorsunuz. Herkes dik. Göğüsleri kalkmış durumda. Bu şekilde göğüsleri kalkmış durumda. Burnunuzdan nefes alıyorsunuz. Dört sayarak alıyorsunuz. Bir, iki, üç, dört. Tutuyorsunuz. Dört sayarak veriyorsunuz ağzınızdan. Almıyorsunuz. Dört sayarak bekliyorsunuz. Tekrar dört sayarak alıyorsunuz. Al, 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 al. Bekle, bekle, bekle. Ver, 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 ver. Evet, ciğerlerinize dolmaya başladı. Temizleniyorsunuz. Temizleniyorsunuz. Şimdi herkes ileriye doğru bakıyor. Gökyüzüne bakıyorsunuz ve derin derin bakıyorsunuz. Bu ara nefes alıp veriyorsunuz yine. Gözünüzün önünde balık yumurtaları oluşacak. Yanıp sönen bir takım şeyler. Gözünüz açık. Bakıyorsunuz. Derinlere doğru bakın. Maviye doğru içine girin mavinin. Balık yumurtası gibi halka halka sucuk gibi böyle. Çok önemli. Kendinize doğru yürüyen giden yanıp sönen şeyler göreceksiniz.
Evet, bunları görün. Görüyor musunuz? Gözünüzün önünde balık yumurtaları. Görenler, görüyoruz. Görenler el kaldırsın. Balık yumurtası gibi böyle yanıp sönen. Bunlar güzel enerjiler.
Gözler kapalı, konsantre oluyorlar. Kontrollü nefes alıp vererek yoğunlaşıyorlar. Kötü enerjiniz yok oluyor.
Herkes gözünü kapatıyor. Herkes gözünü kapattı. Dinleyin. Kainatı dinliyorsunuz. Bu kainatın bir yaratıcısı var. O çok adil. Herkese rızkını, istediği her şeyi veriyor. Sakın duamız kabul olmadı demeyeceksiniz. Vakti gelmedi diyeceksiniz. Asla şikayet etmiyorsunuz. Şükrediyorsunuz. Gözünüz kapalı. Yine nefes alıp veriyorsunuz ağır ağır. Şu anda kainatı dinliyorsunuz. Dalga seslerini duyuyorsunuz. Bu dalga seslerinizin bütün bedeni yıkadığını düşünün. Bütün bedeninizi yıkıyor. Her seferinde size o su çarpıyor. Kötü enerjilerinizi alıp gönderiyor.
Depresyon ve panik ataktan kurtulmak için yoğunlaşıyorlar.
Yine kainata büyük enerji veren, yaratıcının yarattığı güneşten güzel bir enerji kozmosdan alıyorsunuz. Şu an herkesin başının üstünde, şu an kafanızda, tepe noktanızda, mor bölgenizde, beyaz bölgenizde, orada moru düşünün. Mor menekşeler düşünün şimdi. Herkes mor menekşe düşünsün. Stres, sıkıntı, depresyon, şizofren, hiperaktif, panik atak hallerinizi atın. Mor, morun içine girin. Evet. Onu soluyun kendinize, çekin. Alın. Şu an gözlerinizin üstüne doğru geliyoruz. Gözünüzün üstünde laciverti düşünün, gökyüzünü. Koyu bir gökyüzünün içinde gezinin. Geziniyorsunuz. Geziniyorsunuz, lacivert düşünüyorsunuz. Üçüncü göz. Unutkanlıklarınız. Nefes alıyorsunuz. Çekin o laciverti içinize. Lacivert gözünüzün önüne gelmesi lazım şu anda. Bakın, onu yakalamaya çalışın.
Üçüncü gözünüz, unutkanlıklarınız, hissiyatlarınız gelişiyor.
Masmavi gökyüzünü düşünerek tiroidden, yeşili düşünerek kalp ve akciğer hastalıklarından kurtulmaya çalışıyorlar.
Masmavi bir gökyüzünü düşünün. Demin baktığınız gökyüzü masmavi. Tiroid bölgeniz. Maviyle besliyor. Mavi. Denizi düşünün. Denizin içine girin, gökyüzünde dolaşın. Mavileri tiroid bezlerinize çekin. Çekin, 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 çekin onu, daima bunu düşünün. Mavinin enerjisi. Evet, biraz ağırlaşmaya başladı omuzlarınız. Zorlamadan nefes alıyorsunuz. Şimdi yeşile doğru kalp ve akciğerlerinize indik. Çim sahalar, yeşil ormanların içindeyiz, onu tahayyül edin. Yeşil ormanların içindesiniz. Güzel enerji bedeninize akıyor. Hipofizinizden, epifizinizden, tiroidinizden kalbinize doğru geliyor. Akıttınız, akıttınız, yeşil ormanların içindesiniz. Yeşil ağaçlar, yeşil çimenlerin içinde nefes alın. Kalp damarlarınıza doğru çekin akciğerlerinize.
Başakları düşünerek mide rahatsızlıklarından arınma.
Mideye doğru iniyoruz şimdi. Bir ağırlaşma devam ediyor. Sarı, ekin tarlalarını düşünün. Sarı rüzgar, bu rüzgar esen ekin tarlalarını savuruyor. Başakları düşünün, onun sarı enerjisini almaya çalışın. Ve iniyorsunuz kırmızı bölgenize. Çok önemli cinsel bölgeniz. Kırmızıyı düşünüyorsunuz. Güneşin yakıcılığından sana sığınırız ya Rabbi diyoruz. Kırmızıyı düşünüyoruz. Kırmızının yakıcılığından sığınırken, onun güzel narından sıkınırken, nurundan bize enerji geldiğini düşünüyorsunuz. Ve en baştaki tepe çakranızla kök çakranızın açıldığını düşünüyorsunuz.
Bütün organlardan kötü enerjiyi atıyoruz.
Ayaklarınız ağırlaştı. Damarlarınızdan şu an ayaklarınıza indi. Ayaklarınızda duruyor, duruyor ve oradan da sivri uçlarından ayağınızın altını bir insan olarak düşünün. Oradan bütün organlarınızdan kötü enerjilerinizi attığınızı fikirleşin. Düşünün. Yaratıcı diyor ki yetefekkerûn, hiç düşünmez misiniz? Bu kainat eczanesinden, Allah'ın yarattıklarından şifa sizin için diyor. Aldık nefesi, bütün salgı bezlerimizi açtık. Şu anda ayaklarımızdan tamamen topraklandığını, toprak bedenin toprakla buluştuğunu düşünün.
Düşünün, düşünün, düşünün ve kainatı dinleyin. Yavaşça gözlerimizi açıyoruz ve tekrar gözü kapalıyken kainatın yok olduğunu, gözü açtığımızda ise bir gözün şükrünü ödemenin bile ne kadar zor olduğunu bir daha idrak ediyoruz. İşte gözümüzü açtık. Her şey var. Her şey onu işaret ediyor. Rabbim hepimizi onu okuyup anlamayı nasip etsin diyoruz. Ve herkes ellerini üst üste koyuyor. Üst üste koyuyorsunuz ve başlıyorsunuz. Evet, herkes ellerine yoğun bir enerji. Evet, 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 hızlıca, hızlıca, hızlı, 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 hızlı.
Yoğunlaşma terapisinin ardından katılımcılar anlatıyor. Dünyaya yeniden geldim.
Evet, herkes duyduğu şeyi bir cümleyle.
Dünyaya yeniden geldik.
Çok şükür çok mutluyuz, çok hafifiz. Çok şükrediyoruz, teşekkür ediyoruz.
Hocam yeniden gençleştik, genç bir durum aldık. yirmi iki yaşındayız.